Sağlık ve hijyende yeni bir çağ başlıyor. Sitelab Nano Gümüş mucizesiyle kendimizi ve sevdiklerimizi bulaşıcı hastalıklardan korumak ve sağlıklı yaşam alanları oluşturmak artık çok kolay. Sitelab, sizleri dünyanın en ileri teknolojisi nanoteknoloji ile üretilen Sağlık Bakanlığı ve TSE onaylı çevre dostu bir antibakteriyel dezenfektanla buluşturuyor. Yaşam alanlarımız bakteri, mantar ve virüslerin hızla üremesine, bulaşıcı hastalıkların hızlı bir şekilde yayılmasına en uygun alanlardır. Süpürmek ve silmek hijyen sağlamaz. Mikrop, mantar ve virüsler üremeye devam ederler. Bu mikroorganizmalar dokunarak veya soluyarak insan vücuduna girdiğinde gripten difteriye, veremden çocuk felcine kadar birçok hastalığa sebep olmaktadır. Gümüşün nano boyuta indirgenmesi, onun bakteri, virüs ve mantarlar üzerindeki yok etme ve uzun süre koruma aktivasyonunu inanılmaz derecede artırmaktadır. Sitelab ortama uygulandığında yüzeylerde kalıcı, uçmayan ve bulaşmayan ikinci bir tabaka oluşturur. Bu yüzeyler silindiğinde bile Sitelab yüzeyleri korumaya devam eder. Su ve incelticilerle bile kaybolmaz. Güçlü ve uzun süreli etkisinden hiçbir mikrop kurtulamaz. Uygulandığı alanda 3 aya kadar hijyen sağlar. Hızlı ve uzun süreli etkisi, kolayca uygulanabilir yapısıyla apartmanlar, siteler, ev ve iş yeri ortamları, okullar, yurtlar, kreşler, dershaneler, spor salonları, camiler, hastaneler, alışveriş merkezleri, ulaşım araçları, kısacası insan teması olan her yerde hijyen için Sitelab yeter. Bağışıklık sistemleri henüz tam olarak gelişmemiş çocuklarımızın günlerinin büyük bölümünü geçirdikleri okullar, her gün bindikleri okul servisleri, sınıflar, kantinler, salonlar gerçekten temiz ve hijyenik mi? Çocuklarımız için ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli? Sitelab, kullanım alanı içerisindeki yüzey alanlarını ve havayı aynı anda sterilize ederek ortamın tamamında hijyen sağlar. Sitelab, nanoteknoloji laboratuvarlarında geliştirilmiş, Avrupa Birliği standartlarına göre üretilmiş, çok özel patentli formüllü nano gümüş solüsyonu ihtiva eder. Sağlık Bakanlığı'ndan alınan Tip 2 biyosidal ürün ruhsatnamesine sahiptir.
Gram pozitif, gram negatif, zarflı, zarfsız bakterileri yok etmesi, güçlü ve geniş spektrumlu olması, etkinliğinin hemen başlayıp artması ve olabildiğince uzun sürmesi nedeniyle yüksek düzeyde dezenfektan sınıfına girer. Kullanıldığı alanlarda ayak, ter, küf, rutubet gibi organik kökenli kokularla birlikte aralarında sigara kokusu da dahil bazı kimyasal kokuları da yok ettiği tespit edilmiştir. Kokusuzdur, leke yapmaz. Yüzeylerde korozif ve aşındırıcı etkisi yoktur. Alkol, amonyak, antibiyotik, triklozan veya başka bir kimyasal içermez. İnsan sağlığına, hayvanlara ve bitkilere zarar vermediği, alerji yaratmadığı belgelenmiştir. Nano gümüş mucizesi Sitelab'la sizi ve sevdiklerinizi koruyoruz. Sağlıklı nesiller için biz hazırız. Sitelab, sağlık katar.